Bir yemek hazırlıyorsun, uğraşıyorsun, 2-2,5 saat mutfaktasın, 15 dakikada doyuyorsun.
Doğru ya.
İnanılmaz sinir olurum mesela. Kadir, oğlum sövelim mi sana? Geri zekalı Kadir, mal Kadir, salak Kadir. Yarrak mı var zile basıyorsun Kadir? Amcık mısın sen Kadir? Yani ilgiye alakaya ihtiyacın varsa verelim Kadir. Siktir ol git Kadir. İnşallah ebenin amının ziline de öyle sürekli bam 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 basarlar Kadir. Oldu mu Kadir? Şimdi çete yazacaksın abi ben seni çok seviyordum, çok üzüldüm. Sevme beni, amını sikerim senin sevginin ya.
Siz ne istiyorsunuz abi, söyleyeyim ben. Her gün olay çıkarıyorsunuz. Ne istiyorsunuz abi?
Bravo Berat, bravo Berat. Arkamızda dur.